Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bugün sizlerle bir bilgilendirme videosunda daha karşınızdayım. Bugün bilgilendirme videolarının 3. bölümündeyim. Bugün 3 tane video gelecek art arda. 2 tanesi geldi, bu üçüncüsü. Bugün Perşembe, Çarşamba gelememişti. Salı günü. İlk serimizi atmıştık. Minecraft videosu yarın gelir mi bilmiyorum. Büyük ihtimal gelir. Bugün sizlerle nasıl facecam eklenir video çekerken onu göstereceğim. İlk önce buna tıklıyorsunuz. Yani ekran kaydı. Oradan video. Sonra da burada webcam kaplaması ekle yazıyor. Ona şöyle tıklıyorsunuz. Sonra da şey geliyor işte. Facecam geliyor. Bu arada bu ne? Pardon. Şöyle kapatayım. Sonra da onu tıklıyorsunuz, çıkıyor. Sonra ayarlara giriyorsunuz. Webcam'a tıklıyorsunuz. Facecam'ınız hangi tarafta olmasını istiyorsanız seçiyorsunuz. Sağ üst köşe, sol köşe, sağ alt, sol üst, orta falan da var işte. Buradan seçiyorsunuz. Sonra da tamama tıklıyorsunuz. Ve böyle oluyor. Evet arkadaşlar, bir bilgilendirme videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.